Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız? <coughs> Real Betis dört yüz milyon euro birlikte yapacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Harry Kane'e teklifimizi yaptık ve kabul ettiler. Reddettiler. Harry Kane'e son teklifimizi yapıyoruz ve kabul ettiler. Hayırlı olsun. Alisson'a teklifimizi yaptık ve kabul ettiler. Hayırlı olsun. Rafael'e teklifimizi yaptık ve kabul ettiler. Hayırlı olsun. Hakan Çalhanoğlu'ya teklifimizi yaptık ve kabul ettiler. Hayırlı olsun. Bastoni'ye teklifimizi yaptık <coughs> ve kabul ettiler. Hayırlı olsun. Son olarak Eder Militao'ya teklifimizi yaptık ve kabul ettiler. Hayırlı olsun. Ve arkadaşlar kadromuz böyle oldu. Hemen simüle etmeye geçelim. Simüle etmeye geçiyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın hastayım, başım ağrıyor. Ona rağmen size video çekiyorum. Ya bir like atıp abone olmak çok mu zor ya? Neyse. Çok zorlamayacağım. Devam ediyoruz. Ligin açılış maçına hoş geldiniz. Las Palmas'ı üç sıfır yendik. <coughs> Leganes ile yapıyoruz. Isco bir sıfır. Osasuna ile yapıyoruz. Kane, Leao, Isco üç sıfır. İyi başladık. Ve Real Madrid maçı. Vinicius, Mbappe üç sıfır kaybettik. Evet. Valencia ile yapıyoruz. iki sıfır kazandık. Konferans playoff ilk maç bir bir kaldık. Real Valladolid ile yapıyoruz. yedi sıfır kazandık.
Raul Kanel yapıyoruz. Rafael Leao bir sıfır. Lideri şu an. Konferans ki playoff rövanş maçı. Kane, Leo, Kane. Kazandık. Konferans Ligi grubundayız. Ay grubundayız diyorum. Konferans Ligi'ndeyiz. Rakipler geliyor. Kolay bunlar. Uf, çok kolay. <coughs> Atletik Bilbao ile yapıyoruz. bir sıfır kazandık. Ulusal Kupa dördüncü tur ilk maç. iki sıfır kazandık uzatmalarda. Real Sociedad ile yapıyoruz. <coughs> üç bir kazandık. İyi gidiyoruz. Barcelona ile yapıyoruz. Yapma be. iki bir kaybettik. Liderle kaybettik. Ve Konferans Ligi aşamasının birinci maçı. Harry Kane. Ne nasıl ya? Kötü başladık konferans yine. Atletico Madrid ile yapıyoruz. <coughs> Kane bir sıfır. Alaves ile yapıyoruz. Carvalho, Harry Kane. dört sıfır kazandık. Konferans Ligi aşamasının ikinci maçı. Zor bir rakip bizim için biraz. Son saniyelerde attık. İyi oldu. Trabzonspor lider, Allah'ım ya. Ulusal Kupa beşinci tur. üç sıfır kazandık. Sevilla ile yapıyoruz. Avila bir sıfır. İyiyiz. <coughs> Malaka ile yapıyoruz. iki sıfır kazandık. Konferans Lig aşamasının üçüncü maçı. üç bir kazandık. Trabzon üçüncü bizden. Ya bizim şey e, Türkiye'den. İspanyol ile yapıyoruz. Bastoni'yi. Stoperimiz attı bir sıfır. Getafe ile yapıyoruz. Isco, Carvalho, Harry Kane. üç sıfır.
<coughs> Konferans Ligi lig aşamasının dördüncü maçını altı sıfır kazandık. Evet, Real ay Villarreal ile yapıyoruz. bir sıfır kazandık. Celta de Vigo ile yapıyoruz. dört sıfır kazandık. Yok yok yok. Ulusal Kupası on altı ilk maç. Uzatmalarda yendik. Ve Konferans Ligi lig aşamasının beşinci maçı. bir sıfır kazandık. <coughs> İyi gidiyoruz. Girona ile yapıyoruz. bir sıfır kazandık. Tamam. Tamam. Las Palmas ile yapıyoruz. Berabere kaldık. Leganes ile yapıyoruz. Militar Bill. iki sıfır. İyiyiz. Konferans Ligi aşamasının altıncı maçı herhalde. Harry Kane. Cevap verdiler. Bize cevap verdik. üç bir. Evet, altıncı maçıymış ve lideriz. Osasuna ile yapıyoruz. Yenildik. <coughs> Real Madrid ile yapıyoruz. iki bir kaybettik. Valencia ile yapıyoruz. Tamam, bir sıfır kazandık. Real Valladolid ile yapıyoruz. Kane. bir bir kaldık. Bu Kupa çeyrek finallik maç. iki sıfır kazandık. Rayo Vallecano ile yapıyoruz. Harry Kane. Tamam, iki sıfır kazandık. Eyvallah. Konferans Ligi son on altı ilk maç. Harry Kane, Hakan, Carvalho. dört sıfır iyiyiz. Yani yüzde yüz konferans kazanacağımıza inanıyorum. Atletik Bilbao ile yapıyoruz. bir sıfır kazandık.
Konferans son altı rövanş maçı. beş bir kazandık. Çeyrek final yükseldik. Real Sociedad ile yapıyoruz. Küba attı. Uf, dört sıfır ya. Yapma be. dört tane yemeyiz. Barcelona ile yapıyoruz. Ve iki bir kazandık. İyi oldu. Ya bir, bir şey olmasın. <coughs> Atletico Madrid ile yapıyoruz. bir bir kaldık. Konferans çeyrek final ilk maç. dört bir kazandık. Alaves ile yapıyoruz. beş sıfır kazandık. Ulusal Kupa yarı final ilk maç. Carvalho bir sıfır. Hadi geç artık ya. Heh. Konferans çeyrek final rövanş maçı. <coughs> üç bir kazandık. Sevilla ile yapıyoruz. Hakan iki sıfır, tamam. Mallorca ile yapıyoruz. Balerin bir sıfır. Ulusal Kupa yarı final rövanş maçı. Harry Kane, o acımadık. Ve yedi sıfır kazanarak finaldeyiz Ulusal Kupa'da. Espanyol ile yapıyoruz. altı sıfır. Getafe ile yapıyoruz. <coughs> Hakan Bastoni iki sıfır. Konferans çeyrek final ilk maç. Isco bir sıfır. Villarreal ile yapıyoruz. Harry Kane, Rodriguez iki sıfır kazandık. Kaç maç kalmış ligin bitmesine La Liga? bir, iki, iki maç kalmış. Hayır, dur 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 dur. Dur dur. Bekleyin be. Kane'i oynatmıyor az kalsın. Konferans yarı final rövanş maçı. Carvalho bir sıfır iyiyiz. Finaldeyiz.
Son iki maç. <coughs> Celta Vigo ile yapıyoruz. beş iki kazandık. Tamam. Üçüncü olduk en azından. Ve ligi kapanış maçına hoş geldiniz. Isco, Harry Kane, Harry Kane, Q üç ve Real Madrid şampiyon oldu. Biz üçüncü olduk. Görüyorsunuz. Gol krallığında üçüncüyüz. As krallığında yedinciyiz. Tamam. Ulusal Kupa final. Ulusal Kupa final. Mbappe, Vinicius iki sıfır yenildik maalesef. Tek hayalimiz konferans ligi kaldı. Ve konferans ligi final maçına bakar mısın ya? Rafael Leao nerede? Leao sakat mı? Hemen şöyle alalım Leao'muzu. Ve konferans ligi final maçı. Haydi alalım. Karşılıklı goller. iki bir son saniyede aldık ve konferans ligini kazanıyoruz. Konferans ligi bizim. İyi oldu bu. Bayağı iyi oldu. Geçelim buraları. Ve sezon bitti. <coughs> Ekranını okuyun. Ve oyuncu ödülleri. Altın ayakkabı Mbappe. Altın eldiveni Kurta. Ballon d'Or Erling Haaland kazanmış. Görüyorsunuz. En azından konferans ligini kazandık. Görüyorsunuz. Şu fotoğrafını da çekelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğenmişsiniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.